Sen bugün niye bu kadar neşelisin Kenancığım?
Mutsuz mu olmamı isterdin?
Hayır tabii ki ama pek bir neşelisin sanki. Hem niye bu kadar şık giyindin?
Ben her zaman böyle giyinirim sete gitmek için.
Yok yok, son zamanlarda bir değiştin sanki.
Çatacak yer mi arıyorsun sen? Birkaç gün kavga etmedik diye canın sıkıldı galiba.
Kavga etmiyorsak bu benim anlayışım ve hoşgörüm yüzünden Kenancığım. Dün akşam seni tutmasaydım Nuran'ın peşinden koşup gidecektin.
Mesele nedir Leman? Açık açık söyle de bilelim.
Son zamanlarda bir takım dedikodular geliyor kulağıma.
Ne gibi?
İşte sen bu Nuran'a sette biraz fazla samimi davranıyormuşsun. Önce inanmadım ama dün akşam kendi gözlerimle görünce...
Ha, anlaşıldı niye bütün gün dibimden ayrılamadığın. Kim çıkarıyor bu dedikoduları?
Ne önemi var? Ben dün akşam gördüm.
Senden hiçbir şey saklamıyorum Leman. Nuran bu filmin başrol oyuncusu. Onunla ilgilenmem gerektiği kadar ilgileniyorum. Sen rahatsız oluyorsun diye davranışlarımı değiştirecek değilim.